C H P Bandırma İlçe Başkanı Canan Zivane, sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü dolayısıyla eş zamanlı basın açıklaması gerçekleştirdi. Zivane, bu seçim iktidarının eşitsizliği derinleştiren politikalarına karşı bir yanıt olacak dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Bandırma İlçe Kadın Kolları Başkanı Canan Zivane, sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde Kadın Kolları Genel Başkanı Aylin Nazlıaka ile seksen bir ilde eş zamanlı basın açıklaması gerçekleştirdi.
Dünya Emekçi Kadınlar Günü'ne ilişkin basın açıklamasına hoş geldiniz. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak seksen bir ilde dokuz yüz yetmiş üç ilçede eş zamanlı basın açıklamamızı gerçekleştiriyoruz. Değerli basın mensupları, bütün kadınlar emekçidir. İster ev kadını olsun, ister fabrikada elleri nasır tutan bir işçi ya da binlerce kişiye istihdam yaratan bir iş kadını. Tüm kadınların sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun. Bugün New York'ta hakları için direnen, direnirken yanarak yaşamını kaybeden kız kardeşlerimize saygıyla anma günüdür. Bugün dünyanın tüm kadınlarının uluslararası dayanışma günüdür. Bugün kadının insan hakları için farkındalık günüdür. Bugün mücadeleyi büyütme, umudu örgütleme günüdür. Bugün dünyanın dört bir yanındaki kız kardeşlerimizle dayanışmayı büyütüyor ve haklarımıza daha güçlü sahip çıkıyoruz. Değerli basın mensupları, biz Cumhuriyet Halk Partili kadınlar eşit bir Türkiye inşası için mücadele ediyoruz. Bu mücadeleyi Türkiye Kadın Hareketi ile ve eşitlikçi erkeklerle birlikte büyütüyoruz. Üç hayati sorunumuz var. Kadına yönelik şiddet, yoksulluk, temsilde ve hizmetlerde erişimde adaletsizlik. Ne yazık ki ülkemizde kadına yönelik şiddet katlanarak artıyor. Daha geçtiğimiz günlerde bir günde sekiz kız kardeşimiz katledildi. Kadınlar en güvenli olması gereken yerlerde evlerinde şiddet görüyor ya da öldürülüyor. İktidar ise kadına yönelik şiddeti tolere edebiliyor, edilebilir buluyor. Kadın cinayetlerine sadece sayı olarak bakıyor. Kadınların can simidi olan İstanbul Sözleşmesi'ni bir gece yarısı ansızın hukuksuzca feshediyor. Kadın katillerinin sırtını sıvazlayanlar şimdi de altı bin iki yüz seksen dört sayılı ailenin korunması ve kadına şiddetin önlenmesine dair kanunu budamak istiyor. Bugün seksen bir il, dokuz yüz yetmiş üç ilçede tek ses oluyor ve bir kez daha haykırıyoruz. Yasalara dokunma, uygula.
Değerli basın mensupları, iktidarın yeni hedefinde, hedefinde eşit yurttaşlık hakkımızın ve laikliğin güvencesi olan medeni kanun var. Ancak laikliğe savaş açanlar karşılarında dağ gibi duran kadınları bulurlar. Haklarımızı bir torba yasaya doldurup çöpe atma hayalini kuranlara sesleniyoruz. Haddinizi bilin. Değerli basın mensupları, hayati öneme sahip bir diğer sorunumuz da kadın yoksulluğu ve kadının istihdam dışına itilmesidir. Kadının istihdamına yönelik veriler bir utanç tablosunu açıkça ortaya koymaktadır. Ülkemizin nüfusunun yarısından biraz fazlası kadın. Ama her beş kadından sadece bir, biri kayıtlı ve tam zamanlı istihdamda yer alıyor. Yaklaşık dört buçuk milyon kadın çalışmak istiyor ama iş bulamıyor. Genç kadın işsizliği oranı ise yüzde elli bir. Kadınların yüzde altmış dört, altmış bir nokta dördü asgari ücretin altında veya asgari ücretin yüzde yirmi üzerinde ücret alıyor. Kadınların yüzde kırk biri ise asgari ücret dahi almıyor. Kadınların yarısı iş hayatına katılmama nedeni olarak üzerlerindeki bakım yükünü görüyor. Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu Araştırma Merkezi'nin verilerine göre kadın işçilerde sendikalaşma oranı sadece binde bir. Bu tablo kadını geleneksel roller içine hapseden ve anneliği en büyük kariyer olarak tarifleyen iktidarın eseridir. Değerli basın mensupları, yaşadığımız bütün sorunların temelinde ben kadın erkek eşitliğine inanmıyorum diyen zihniyet var. Bu nedenle kadınların adalete, eğitime ve sağlığa erişimi çok sınırlı hale geldi. Deprem bölgesindeki kız kardeşlerimiz için yaşam koşulları çok daha ağır ve zorlayıcı. Önümüzde bir yerel seçim var. Bu seçim iktidarın eşitsizliği derinleştiren politikalarına karşı bir yanıt olacak. Bu nedenle hepimiz var gücümüzle çalışmalı, örgütlü gücümüzle gerici kuşatmaya meydan bırakmamalıyız. Bu seçimde partimiz bin yüz kırk dokuz seçim çevresinde aday belirledi. Bu adayların yüz sekizi kadınlardan oluşuyor. yirmi yedi kadın adayımız Cumhuriyet Halk Partisi belediyeler tarafından yönetilmekte olan seçim bölgesinde saha çalışmalarını sürdürüyor. beş büyük şehirde altı ilde kadın adaylarımız yarışacak. Partimizin belirlediği tüm kadın adaylarımızın seçilmesi durumunda nüfusumuzun yaklaşık on beş milyonu, yani yüzde on sekizi kadınlar tarafından yönetiliyor olacak. Sadece belediye başkanlıklarında değil, muhtarlıklarda, belediye meclis üyeliklerinde ve il, il genel meclislerinde de kadınlar temsili artacak. Tüm Cumhuriyet Halk Partisi belediyeler sayesinde kadını özgürleştiren, güçlendiren, eşitlikçi, katılımcı, halkçı ve sosyal demokrat politikaları hayata geçireceğiz.
Değerli basın mensupları, sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde tüm belediye başkan adaylarımız yerel yönetimlerde eşitlik politika belgesi imzalıyor ve seçildiğinde belediyeyi şöyle yöneteceğine söz veriyor. bir. Kadın erkek eşitliğinin temel bir insan hakkı olduğunu kabul eder. Toplumun tüm kesimlerinin belediye hizmetlerinden eşit yararlanmasını ilke edinir. iki. Politikalarını, projelerini ve bütçesini toplumsal cinsiyet eşitliğine duyarlı olarak oluşturur. Kadın ve erkeklerin karar alma süreçlerine dengeli katılımlarını sağlamayı demokrasinin temeli olarak kabul eder. üç. Hizmetlerin planlanması, uygulanması ve yürütülmesinde katılımcı bir anlayışı esas alır. Bu amaçla meslek kuruluşları, demokratik kitle örgütleri ve üniversiteleriyle işbirliği içinde çalışır. dört. Yerel eşitlik eylem planı hazırlamayı, yaşama geçirmeyi, veri toplamayı ve bunların sonuçlarını raporlamayı kabul eder. beş. Belediye çalışanlarına farkındalık ve bilinçlendirme amaçlı toplumsal cinsiyet eşitliği eğitimleri verir. Bu eğitimler çalışma süresinden sayılır. altı. Belediye çalışanlarının istihdamında yüzde elli cinsiyet kotasını hedefler. Kadına ve çocuğa yönelik şiddet suçu işledikleri kesin hükümle sabit olanlar
İşten çıkarılır.
işe kabul edilmez. Evet. İşe kabul edilmezler. Görevdeyken, görevdeyken anılan suçları işleyenler açılan idari ve adli soruşturma süresince görevinden uzak tutulur. yedi. Her türlü ayrımcılığın ve şiddetin karşısında durur. Kadına yönelik şiddetle mücadele, altı bin iki yüz seksen dört nolu ailenin korunması ve kadına şiddet karşı şiddetin önlenmesine dair kanun ve Uluslararası Çalışma Örgütü'nün yüz doksan sayılı şiddet ve taciz sözleşmesi doğrultusunda hareket eder. sekiz. Kadınlar, çocuklar, engelliler, yoksullar gibi kırılgan grupların kent hizmetlerine erişimini kolaylaştırır. Eğitimde, sağlıkta, istihdamda, sosyal yaşamda önlerine çıkan engelleri kaldırmayı hedefler. dokuz. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü ve yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü etkinliklerine katılmak isteyen kadın çalışanlara idari izin verilir. Değerli basın mensupları, bizler attığımız her adımla eşitliği ve umudu örgütlüyoruz. Buradan tüm kadınlara ve demokrasiyi savunan erkeklere sesleniyoruz. Eşitlik için, özgürlük için, kardeşlik için, haklarımıza sahip çıkmak için, yoksulluğu bitirmek için, işsizliğe son vermek için, şiddeti durdurmak için, İstanbul Sözleşmesi'ni yeniden yürürlüğe koymak için, kadın hakları, çocuk hakları, çevre hakları ve hayvan hakları için Emeklilerimizin üç kuruşa muhtaç yaşamaması için, engelli yurttaşlarımızın önündeki engellerin kaldırılması için, layık, demokratik ve özgür bir Türkiye için gelin otuz bir Mart'ta iktidara dur diyelim. Bu düzenin böyle devam etmeyeceğini gösterelim. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun.